Tiki Toki, etkileşimli zaman çizelgeleri oluşturmanıza olanak tanıyan bir içerik geliştirme aracıdır. Eğitimde kullanılması, öğrenme süreçlerini daha ilgi çekici ve görsel hale getirir. Öğrenciler tarihi olayları, projeleri veya gelişim süreçlerini zamana yayarak görselleştirebilirler. Bu, bilgiyi daha iyi anlamalarına ve akılda tutmalarına yardımcı olur. Tiki Toki, grup projelerinde işbirliğini teşvik eder. Öğrenciler birlikte çalışarak içerik oluşturabilir ve bu süreçte iletişim becerilerini geliştirebilirler. Ayrıca öğretmenler derslerini zenginleştirmek için bu aracı kullanarak ders konularını daha dinamik hale getirebilirler. Tiki Toki'nin kullanıcı dostu arayüzü sayesinde teknolojiye aşina olmayanlar bile kolayca zaman çizelgeleri hazırlayabilir. Sonuç olarak bu araç eğitimde öğrenmeyi destekleyen yaratıcı bir yöntem sunarak öğrencilerin ilgisini artırır ve bilgiyi anlamalarını kolaylaştırır. Eğitimde Tiki Toki kullanmak öğrenme deneyimini zenginleştirir ve kalıcı bilgi edinimini sağlar.